E, bu tanıdığınızın hı hı, onunla park yeri ararken o sırada adam şuradan yürüyor herhalde.
Kızım oluyor kendisi. Ona park ararken, evet.
Buradan yürüyor.
Ben arkasından arabanın çalıştığını anlıyorum. Arabanın, hatta kolundan tuttum bile. Arkasından koştum. Çok an-, tuttuğumu anlayınca hızlı hızla gitti.
Hmm.
Arkadan çok koştum. Hatta sağ şeyler vardı orada, tamirciler vardı.
Hı hı.
Ondan sonra onlara kendimi arayamadım. Polis onlara attırdım.
Hı
Bizim cemiyetimiz vardı. Nişan cemiyetimiz. Ondan sonra arabayı park yeri ararken kızıma arabadan inmek zorunda kaldım. Kızıma sordum. Nerede, nereye park edelim, otoparka mı girelim diye.
hı.
Ondan sonra ben o sırada arkamı dönmüştüm kızıma. Bir baktım araba hareket ediyor. Arabanın kapısından tuttum, koşturdum. Ama tabii çok hızlı sürat yaptı. Yetişemedim. Ondan sonra arabayı aldı gitti.
Yani
Arkasından da bir tane siyah araba takip etti.
yani belki Allah korusun sizi orada sürüklemiş.
Evet, evet. Aynen sürükledi, sardık. Ondan sonra polisler geldiler sağ olsun, ifademizi aldılar. Emniyet müdürlüğüne götürdüler bizi. Ee, pol-, polisi aradık. Kendim arayamadım. Orada sağ olsun arkadaşlar verdiler. Ondan sonra polis geldi. Arkadan oğlum geldi, eşim geldi. Hep beraber. Ondan sonra polis koluna gittik. İfade verdik. İşte artık peşindelermiş. Arıyorlar sağ olsunlar.
Yine.
Arabamız, ben düğüne girerken sonra içeri bir şeyler bırakmaya girmiştik. O da bizi takip etmiş. Hatta böyle arabanın içine bakmış. Bir bakmış hepsi bayan. Oradan uzaklaşmış tekrar. Sonra başka bir yerden çıkıp gelmiş. Göreceksiniz belli zaten nereden geldiydi.
Hı hı.
Bir önce bulmasını istiyoruz. Kötü olaylara karışmasından korkuyoruz. Yerlerde kar-, şey yapılmasından korkuyoruz. Ondan sonra emniyet müdürlüğüne de rica ediyoruz.
Teşekkür.